Herkese merhabalar.
Merhaba.
Kıbrıs'tan gene yollardayız. <laughs>
Yine düştük yollara. <laughs> Yollara. Her şeyin neydi? Her emlakçının attığı şey hoş. Story'li şarkı. Sağımız boş, soldan yanlış yere çıkıyor gibi hissettim ama neyse.
Şu anda Infinity projesini ziyaret ettik. Videolarını çektik. Beraber şimdi firmanın ofisinin de olduğu Orchard projesine doğru yola çıktık. Ne düşünüyorsun bu ev hakkında?
Yani biz başka bir tane projeye gitmiştik Querencia'da. O da e, yüksek katlıydı. Bu da öyle. Bu bölgede nadir rastlanan bir projelerden bir tanesi.
İskele'deyiz. İskele'de denize en yakın projelerden bir tanesi. Bence güzel yani konum olarak da güzel, proje de çok güzel.
Evet, proje de güzel. Projede ekstra şey de var. Yatay mimari var ama ön tarafında e, sitede sizi ilk şeyi karşılıyor. E, ticari alanlar karşılıyor. Normalde çok e, olan bir durum değil bu. Ticari alanlar. Sadece onlar ayrı. E, normal insanların sitenin şeyi ayrı gibi genelde projeler var burada.
Otel konseptinde işletilecekmiş. Bu da avantaj.
Hı hı.
Yani e, bu bölgenin en iyi güzel yerlerinden biri. Grand Saphir'e de çok yakın.
Evet, Pera'ya da yakın. Bunlar çok güzel şeyler. Evet, o kasinoya, otele ve Pera gibi beach club'a çok güzel yakınlıkta olan bir e, bölgede.
E, bölgenin dinamiklerinden biri olacak bence.
Olur, olur, katılıyorum. Yani zaten burada şu an e, kısa vadede veya orta vadede yatırım yapmak isteyenlerin çoğunun tercih edeceği bir şey kira getirisi.
Yani.
E, o da şey de var. Önümüzü görelim, arabamızı tozdan arındıralım. <laughs>
Burası genelde inşaatları dolaştığımız için çok tozlu, camlar falan da tozlanmış.
Çok tozlu.
<laughs> Görüş açımızı daraltıyor.
Evet. Bak şu an ben daha yakın zamanda Türkiye'den geldim ya. Şu an sağ- sağdan direksiyon <laughs> bir garipsettik, garipsetti yani. Orada da sürekli kullandım. Hiç bırakmadım hatta on gün boyunca direksiyonu. Şu an garipsedim. İlk başta bir oturunca bir şey yapıyor insan. Farklı hissediyor yani. Direksiyon konusunda.
Ya burada trafik ama çok güzel, ben seviyorum.
Rahat canım. Onda hemfikirim. Yani bunu insanlara söylüyoruz, anlatıyoruz. Ama şey yapmıyorlar. Gelip yaşama ve deneyimleme duygusunu daha deneyimleme duygusunu daha yaşamadıkları için aynı kelimelere bir cümlede birden <laughs> kullan. Garip geldi. Anlatım bozukluğu yapmış gibi hissettim. Ee, yani rahat. Evet, şu an yanından geçtiğimiz tır Infinity'den çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum arabada ne kadar göründü ama e, biz geldiğimizde drone çekimi için geldiğimizde Infinity'ye girmişti. Şimdi Infinity'den çıkmış. O da bizle beraber demek ki çıkmış.
Hı.
Ee,
Bir de yolları yapsalar çok iyi olacak. Buradaki a, a, şey olarak asfaltlar tam dökülmüş değil. Her yer inşaat olduğundan ötürü yollar böyle tıkır tıkırlı.
evet biraz bozuk bozuk.
Bozuk bozuk.
Elin çıkıyor olabilir senin ondan.
Elim çıkıyor zannedersem ya da zıplıyor, ne yapayım?
Yani benim de yapabileceğim bir şey yok şu an. Olabildiğince yavaş gidiyorum şu an. yirmi ile gittiğim halde böyle şu an nasıl sallantılar var. Asfalt kazanmış burada.
Bunu elimde tutsam daha mı iyi olacak ne?
Yani bence daha iyi oldu.
Evet, şu anda Orchard'a doğru gidiyoruz. Bu e, projesinde kampanyalar var. Bitmiş evler var. Bitmiş evlerde de taksit olayı var.
Evet, biraz önce firmanın satış e, temsilcilerinden, müdürlerinden bir hanımefendiyle konuştum. Bir müşterim için tekrar bilgileri güncellemek istedim. E, bitmiş hazırda olan daireler de var o projede. E, onlar için de zaten firma genel olarak tüm projelerinde şu an kampanya yaptı. Hem mobilya hem de beyaz eşya kampanyaları var satın alan müşterilerine. Bitmiş olan projelerinde bile şu an şey var. Galiba geri dönmem lazım biraz, bir saniye. Şuradan gitmem lazım. Ee, bitmiş olan projesinde bile şu an belli bir miktar ödeme yapıldıktan sonra, peşinattan sonra kalan için taksit yapıyorlar. Ee, hani normalde bunu e, öncesinden yaparlardı. Ee, hani bitmemiş olan, halihazırda projede olan mülkler için, daireler için yapıyorlardı. Şu an öyle değil. Bir tane e, projelerinde, sadece o projelerine özel tabii. Ee, tam bir kampanya yaptılar. O kampanyada da beyaz eşya artı mobilya gibi farklı seçeneklerde, farklı ödeme planlarında kampanyaları mevcut.
E, duyduğum kadarıyla, yani telefon konuşmandan duyduğum kadarıyla e, yüzde yetmişini bitirince otura, oturabiliyor hemen.
Evet. Öde
Ödemesinin yüzde yetmişi bittiği an oturum sağlayabiliyor.
Evet evet. Şu an halihazırda zaten oturum sağlayabiliyor. Sadece e, firma şöyle bir koşul belirlemiş. Hani belli bir miktarın e, yaklaşık olarak üçte ikisi gibi bir miktara denk geliyor. Yani o da yüzde yetmiş. E, müşteri sağladıktan sonra e, anahtarını veriyor. İstediği gibi kullanabiliyor dairesini o saatten sonra.
Böyle git bence.
Evet, sağdan gidiyorum lazım.
Çok çok kötü yollara girdin ya.
Vallahi biraz öyle oldu.
Vallahi çarpa çarpa <laughs> elimi.
<laughs> Toprak yollara gittik. Ama buradaki şeyleri de görün. Yani tamam, e, bizler çok şık giyiniyoruz. Çok şık mekanlara gidiyoruz.
Ama yol yapısı daha dediğim gibi buralar kazılmış edilmiş. Daha tam bir yolu olmayan yerlerden geçiyor arkadaşım.
Oo, şurada.
Aslında yolu olan yerlerden de gidilebiliyor. Biz inşaatları gezelim diye böyle bir yola çıktık.
Evet, yola çıktık. Şu an dolanıyoruz biraz.
Dolana dolana inşaatların çevresinde bir tuhaf oldum ben. <laughs>
Sen tabii hemen terliyorsun. Şu an Kasım ayında olduğumuz halde bile güneş apaçık ortada yakıyor yani. Şu an vallahi terliyorum.
E, İnanın terledim ya.
Dur,
Hava çok sıcak. Klimayı açsana kardeşim.
senin için klimayı çalıştıralım abi. Ay, Kasım ayında Kıbrıs'ta klima açıyoruz. Sıcaklığı siz düşünün araba içerisinde.
Dışarıda hava aslında çok iyi ama arabanın içinde bir de güneş çok fazla vuruyor. Araba sıcak bence.
Evet. Şimdi Deniz abiden şöyle bir rica edeyim. Ee, hem solumuzu göstersin hem de sağımızı göstersin.
Şöyle şöyle göstereyim.
Kamerada bilmiyorum yansıyor ama bakın şu an bir, bir miktar yolun üstündeyiz. Biraz yükselti yapmışlar. Bu alanların hepsi şu an inşaat halinde ki çalışmalar da var.
Şöyle gösteriyorum.
Arkada da inşaat ma-, inşaat makineleri var.
Burada şu anda çalışma yapılıyor. Buralar hep e, toprak seviyesinin altına geçmiş. Hep inşaat.
Yani,
Gördüğünüz gibi e, kamyon yükünü boşalttı. Kazı devam ediyor.
yani sadece bizim gösterdiklerimiz ya da başka arkadaşların gösterdikleri.
Böyle. Yolun şeklini de görün.
Evet.
Yol böyle. Nedeni e, burası inşaat alanı. Normal e, asfalttan da gidebiliriz ama buraları görememiş olurduk.
Karış karış tüm Kıbrıs sokaklarını gezeceğiz, göstereceğiz, bileceğiz. Bilmek hem normal kişisel hayatımız için, günlük hayatımız için de önemli. Hem sizlere anlatmak için önemli, hem de işimiz için de önemli. Ee, bu, hani bu yola biraz tesadüfen girdik, okey, ama gö-, hem size kamerayı açalım gösterelim dedik. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şu. Ee, hani sadece belli bir noktada inşaat yapılmıyor. Her yerde, her noktada inşaatlar yapılıyor, çalışmalar var, projeler geçmiş, onayları, izinleri alınmış. Ee, Türkiye'den farkı, Türkiye'de bir binayı bir müteahhit aşağı yukarı ortalama, Türkiye İstatistik Kurumu'nun ortalaması bu, altı ile sekiz ay arasında dikiyor bir binayı. Dış sıvasını ve sırasını yapıyor. Teslimatı da on aya, on iki ayı buluyor vermesi, anahtarını bırakması. Kıbrıs'ta biraz daha bu işler daha yavaş. Bu da çünkü halihazırda geç, geçmişten gelen insanların rahatlığı ve her şeyin normal rutinde ilerlemesi. Ne malzemeden kaçırma, ne yanlış yapma gibi bir durum söz konusu değil. Hani olması gereken e, yasada, kuralda, e, Kitapta her şeyde neyse onu yapmak amaçlı gün gün, dakika dakika planlıyorlar ki zaten kışın daha hızlı ilerliyor buradaki şeyler.
Burada bir de e, hükümetin verdiği garantiden ötürü, yani burada inşaat ruhsatı almak bilmem ne biraz daha e, zor bir iş. Çünkü hükümet bu e, inşaatın arkasına tapusunu verip onayını koyuyor ve bu onları bağlıyor.
Hı hı.
O yüzden yani burada inşaattan, topraktan almışım falan fark etmiyor. Garanti altındasın. Kıbrıs hükümetinin garantisi altın, altında oluyorsun.
Evet Deniz abi, ben de sana o soruyu sorayım o zaman. Şimdi halihazırda akıllara gelen bir soru olur. Yani benim direkt aklıma geldi mesela. Ben şimdi geldim buradan projeden aldım.
Hı.
Ben tapumu alabiliyor muyum?
Evet.
Firma batarsa bana ne olur? Tapum, tapumu almış olsam bile tapum bende geçerli mi? Değil mi? Benim param ne olacak?
Tapunun yüzde üç kısmını, yarısını verdiğin için inşaat firması batarsa devlet garantisi altındasın. İnşaatın bütün hesapları zaten blok altına alınıp senin paran ödenir. Hatta inşaatı bitiriyorlar. Kıbrıs hükümeti devam etmesini sağlıyor. Ve inşaatın bitmesinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten buradaki bütün firmalarda bu parayı blokeye koyuyorlar ki ruhsatı alabilmek için. Senin parana hiçbir şey olmaz yani.
Ha. Ben şimdi buradan daire aldım bir projeden, bir firmadan. Firma battı. Devlet benim paramı geri mi veriyor? O zaman yoksa inşaatı bitirip mi bana dairemi veriyor?
İnşaatı bitirmeni, bitirmesini sağlıyor. E, İstersen paranı da e, dava açıp alabiliyorsun.
Ha, param garanti cepte duruyor yani. Benim gitmiyor.
Yani, yani.
Tamam. Bu önemli.
Ama zaten buradaki hiçbir firmada o kadar e, şeye tenezzül edilecek değil. Yani adamlar e, aynı anda dört yüz beş yüz konut birden yapıyorlar. E, ve bitmiş bir sürü projeleri var. Çok güzel bir mahalleden geçiyoruz yine. Burada değişik değişik evler var. Hepsi bahçeli. Güzel bir yer. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama burada gerçekten güzel. Durmadan engeller de var. <laughs>
Evet. Şoförlerin sevmediği bir durum.
Ama mahalle çok güzel.
Ve şu an gerçekten sağ tarafım yandı ya. Sıcak oldu yani. Klima da etki.
Doğru gidiyoruz. Sahile doğru. Bakalım nasıl bir yermiş. Ben de merak ediyorum.
Bilgilendirme mesajı videosu. Yanında Deniz abiyle biz şimdi biraz önce çektiğimiz Infinity projesinin hem drone hem de normal araba içerisindeki izlediğiniz, izlediğiniz videonun editini yapacağız. Onun için oturduk güzel bir kafe. Türk kahvemizi içerken. Orada kendi inşaattayken biz de video çekmek istedik ama biz şantiye şefi bize izin vermedi güvenlik açısından. Ee, orada da videolarımız vardı. Onu koyamayacağız. Hem problem olması amaçlı, olmaması amaçlı. Böyle de bir bilgilendirme. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir manzarada kahvemizi içiyoruz.
Çalışıyoruz.
Hem çalışıyoruz hem kahvemizi içiyoruz. Tam durdurabilirsin abi.